Benim ilk videom, nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar biraz arkadaşlar yeni oyun modumuzu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeni Knockout diye bir mod geldi arkadaşlar. Çifte blöf şu anki arkadaşlar. Arkadaşlar şu anki harita. Arkadaşlar bu arada gelmek isteyen olursa kulübümüze gelebilirsiniz. Şöyle kulüpte bir tek ben varım. Gelirseniz çok mutlu olurum. Hemen maçımıza başlayalım. Hemen arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bu arada bana savaş kutusundan Colette çıktı arkadaşlar. Çok sevindim arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu fırsat arkadaşlar ne zaman bir daha bilmiyorum arkadaşlar. Kromatik bir savaşçı arkadaşlar şeyden çıkardım arkadaşlar. Savaş kutusundan. Bu arada kendimi tanıtayım arkadaşlar. Ben Yusuf. Anam Brawl Stars oyuncuyum. Eski bir tane sekiz bin kupalık bir hesabım vardı. Kaybettim maalesef onu şu an. Şu an yeni hesabımda oynuyorum. Bu arada oyun modunu biliyorsunuz zaten. İsterseniz anlatayım. Yukarıda şöyle arkadaşlar üç tane round var. Şu simgeler round anlamına geliyor. Burada kazanırsak atıyorum mavi takım kazan mavi oluyor orası. Kazandı kırmızı. üç roundu bitiren veya atıyorum daha fazla round yapan değil mi? Daha fazla round yapan arkadaşlar şeye alıyor arkadaşlar kupayı. Kaybedersek yani kupaya göre şey yapıyor, kupa düşürüyor. Yani karakterin kupasına göre. Kazanırsak da sekiz kupa veriyor arkadaşlar. Hemen Edgar, Edgar kardeş işte. Ben Edgar'a Edgar diyorum adam. Bu arada arkadaşlar yeni yaptığım bir harit-, yeni yani yeni yaptım değil de haritalarımı da tanıtacağım arkadaşlar size. İsteyen oynayabilir arkadaşlar. Ama şöyle hop bu lan hop oldu mu? Neyse hemen haritamızı tanıtalım arkadaşlar. Şöyle on altı kupamız geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dostluk savaşı, dostluk maçı.
Şurada botlarla bir maç atmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle haritam var arkadaşlar. Bu <clears throat> buna ne yapmıştım ben, bir dakika. Bunu sileyim ben ya. Bu <clears throat> bu arkadaşlar şey vardı. Bunu pek sevmiyorum arkadaşlar. Neyse şöyle iki tane haritamız, iki tane haritam var yani. <clears throat> Bu oyda şu an arkadaşlar. Futbol adlı haritam. Bu arkadaşlar troll bir harita. O yüzden arkadaşlar bundan oynayacağım. Bir tane de harita yaparım arkadaşlar. Şöyle savaşçılarımızdan en sevdiğim karakter. En sevdiğim karakter değil. En iyi karakterlerden birini seçelim arkadaşlar. Şöyle oyunumuza başlayalım. Şu an arkadaşlar birkaç kişiye karşı girdim yani. Takıma girdim arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar V S'lerimiz de olacak arkadaşlar. Arkadaşlar harbiden V S'lerimiz de olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın yani arkadaşlar. V S de yapacağız arkadaşlar sizlerle. Oğlum orada niye atıyorsunuz ya? Botsunuz anlıyorum da yani bu kadar da ne bot olmaz oğlum ya. Nasıl arkadaşlar haritayı beğendiniz mi? Beğendiyseniz bir like abonenizi alırım arkadaşlar. Lan hayır hayır gidiyor. Hayır. Şimdi arkadaşlar bir dakika, şu an geldim abi. Bir dakika. Arkadaşlar bir şey yapacağım arkadaşlar. Harita oluşturucu şey geldi mi? Benim bildiğim gelmedi arkadaşlar. Hop, daha gelmedi. O lan gelmiş. Aha arkadaşlar gelmiş. Çift hesaplaşma ve kuşatma arkadaşlar. İşte bir kuşatma oluşturalım arkadaşlar. Ama bir dakika, sıcak bölge var mı abi? Savaştan sıcak bölge de var abi. Tam üç yüz üç yüz. Şuraya arkadaşlar. Ne yazalım arkadaşlar? Hmm. Tamam arkadaşlar. Sıcak bölge abone olmak. Şu an arkadaşlar hemen şuradan değiştirebiliyoruz abi bunları. Oha lan çok güzel. Hepsini siliyor abi. Abi buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bu takım avantaj sağ. Geri geri. Bir dakika arkadaşlar. Hepsini sil arkadaşlar. Şimdi bir tane ortaya koyacağım arkadaşlar. Bir tane buraya. Bir tane de buraya koyacağım. Ya da arkadaşlar hepsini sil yapalım. Şuradan şöyle yapalım.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, bir şey deneyeceğim abi şu an. Merak ettim ben de olayı. Bir şey denemek istiyorum abi. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ha. Lan. Arkadaşlar şuradan etrafını kaplayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle mes şöylesine. Şuradan şuraya da bir tane. Diyorum abim. Kaydedildi. Lan oluyor. Aha. Oyun bitmez oğlum böyle. Neyse abi. Bir dakika. Geri geri çık. Neyse. Çık. Ama ne o? Ne abi? İşte bu böyle. Neyse. İşte şeyi gösterdim. Şimdi arkadaşlar. Şöyle rastgele bir kişiyle arkadaşlar. Bir V S atalım arkadaşlar, bakalım. <clears throat> Oğlum benim kupam az diye benim şeyime gelmez. Şuradan görevlerimiz varmış. Bu arada arkadaşlar şunu oluyor diyorlar. Harbiden oluyor mu? Arkadaşlar şunu denemek istiyorum bir dakika. Arkadaşlar. Hop. One go go go. Yürü git lan. Peki abi şu hile hile demiş şey işe yarıyor abi. Bunda da oluyor. Ben oğlum, aa tamam tamam nasıl olacağını biliyorum. Ulti kasalım abi şuradan abi. Şöyle arkadaşlar hemen koyalım. Hop. Lan oğlum. Bunu yapmak çok zor ya. Bilmem neler. Nasıl yapıyorlar oğlum bunu ya? Ya hala içine girmedi ya. Bir aralıktan içeri girebiliyordu ama hangi aralıktan? Abi sinir oldum lan. Bir tane atalım şöyle. Oğlum. Bir dakika, boss robot aklıma bir şey geldi lan. Şu an abi boss robot.
Geçen arkadaşlar şöyle video gördüm arkadaşlar. Adam buraya gelmiş arkadaşlar bir karakterle. Arkadaşlar şu an robot oldum arkadaşlar. İsmi Tomar yedi yüz falan diye gelmiş abi. Adam böyle oy tat tat. Arkadaşlar bakın şimdi merak ettim bir dakika. Ulti yapıp çıkacağım abi. Hop. Güzelmiş. Peki abi Albay Raf'ta yapıyorum abi. Aynısını merak ettim abi. Albay Raf, Albay Raf, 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 Raf. Arkadaşlar hatta Brawl Stars sesini ben seslendirdim videosu da olacak, o burada da oluyormuş. Öyle video da gelecek arkadaşlar. Brawl Stars bir gününe ben seslendirdim diye videom da olacak. Hop. Arkadaşlar isterseniz bundan sonra onu da yaparız arkadaşlar. İstiyor musunuz? İstiyorsanız like atın. Bak şimdi mesela arkadaşlar şöyle oluyor. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar bak. Dur arkadaşlar şuradan ayarlar. Müzik kapalı. Bir dakika. Açık olabilir. Neyse. Ses efektleri kapalı. Allah kapalı bu da tamam. Bak şimdi arkadaşlar her şeyi kapattım. Şöyle. Ben Böyle bir şey olacak işte arkadaşlar. Çufuş. Çufuş. Kendimi kendi kendi ihanet etti bana. Kendim bana ihanet etti. Nasıl bir şey bilmiyorum. İşte arkadaşlar böyle bir video olacak. Bundan sonra işte bir video daha paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın ve arkadaşlar kulübüme de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk gelen kişi arkadaşlar ee, başkan yardımcısı seçeceğim arkadaşlar. Hoşçakalın. Lan bir dakika arkadaşlar. Videoyu kapatalım. Hoşçakalın. Bay bay.